Şimdi tabii hazır böyle ekonomiden konuşmuşken gümüş rakamları.
Biz bu gümüş rakamlarını bak içime doğmuş gibi sana aylar önceden sormuştum, hatırlıyor musun?
Evet.
Bir de şu fiyata çıkar mı falan, aa görebilir dedin, vay görür mü o fiyatları falan diye kendi aramızda böyle nükteden konuşuyorduk.
Pınar,
Olan oldu, gümüş uçtu.
valla şimdi son rakamı açabilirsem, zaman zaman bu açtığım sayfada kilitleniyor, muhtemelen çok fazla kişi giriyor.
Herkes giriş yapıyor.
Şimdi altına baktığımızda gram altın serbest piyasada 6285 lira bugün. Gümüşe bir bakalım hızlıca. Gümüşte ne kadar dersin? Gümüşün satış rakamı gramda.
Gramda. Ay hiç bilmiyorum.
114 lira, 115 lira sınırında.
50 liralardan bahsediyordun sen.
Evet.
60 liraları konuştuğumuz 60 liraları konuştuğumuz çok net hatırlıyorum çünkü ben sana gümüşü sıklıkla soruyorum.
Bir buçuk ay önce 68 liraydı. Evet.
Neden böyle oldu?
Valla ya çok talep var çünkü. Birçok alanda kullanılıyor.
Bir de daha rahat külçesi falan alınabiliyor rakamsal olarak.
Daha uygun fiyat. Evet.
O da ya haberi de var, bir bakın.
Hepsinin etkisi var.
Gümüş yine dikkatleri üzerine topladı. Rekor üstüne rekor kırdı. Gümüş fiyatları Hindistan ve Çin kaynaklı gelişmelerle artan arz endişeleri ve talep beklentileri sayesinde destek buldu. Gümüş değerini katladıkça katladı. Ons fiyatı hafta içinde 79,3 doları buldu. Haftayı ise 79,2 dolardan tamamladı. Bununla birlikte gümüş yılbaşından bu yana ons bazında %171,5 artarak yıllık bazda en çok değer kazanan değerli metal oldu. Altının ons fiyatı hafta içinde en yüksek 4549,9 dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşırken haftayı 4533 dolardan tamamladı. Yıllık bazda ise %72,8 değer kazanarak muadillerinin yıllık bazda gerisinde kaldı.
Evet, gümüş uçtu.
Evet. Daha da devam edecek mi acaba? Biraz yavaşlayacak diyorlar ama 120 lira sınırına gelecek ya da 120 lirayı görecek. Sonrasında bir miktar duracak diyor ekonomistler. Bilemedim ama.
Valla o 50 liralar bandından alanlar çok şanslı.
Hele 2,5-7 liradan, 2,5 liradan 7 liradan alanları hiç düşünmüyorum bile.
Ay sorma. İşte yani tabii hep söylüyoruz, hiçbir verdiğimiz, anlattığımız şey yatırım tavsiyesi değil ama sonuçta dünyadaki konjonktürü, Türkiye'deki gidişatı yakından takip edenler bunun böyle olacağını biliyordu. Bütün uzmanlar bas bas bağırdı. Yani ben hatırlıyorum, ne zaman yayın yapsak veya açsam yayınları hep gümüşten bahsedildi.
Evet.
Yani birileri çok bahsediyorsa bir şeyden mantıklı. Bir de dediğimiz gibi şimdi mesela altını külçe almak Pek mümkün değil.
Ya her baba yiğidin hakkı değil o.
Yani harcı değil.
Evet.
Ama mesela bunu külçe alabiliyorsun, işte yarım kilo alabiliyorsun, 250 gram alabiliyorsun. Çok çok alıp yüksek miktarlarda kenara yatırım aracı olarak koyma imkanınız var. O yüzden bilemiyorum yani.
Vallahi bu renk hoşuma gitmeye başladı benim şimdi.
Aa, gümüş rengi.
<laughs> Dore'yi severdim de.
Şu anda diyorsun. Artık silver'a kayıyorum diyorsun. <laughs> Hadi bakalım.